Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte L E D'lerin yanmasını nasıl yanıyor onu göstereceğim. Yani L E D devresi yapacağız. Dünyanın en ama en kolay devresi.
Simit yedi lira.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş volt adaptör kullandım. Bunun artısı, bu da eksisi, voltajı düşürücü. Kaç volta düşürdüğünü pek bilmiyorum ama bunları yakacak derecede voltajı düşürüyor. Artıyı L E D'imizin artı bacağına bağlıyoruz. Eksiği de bağladığımız an yanıyor.
Bak tereyağı geliyor.
Tam takmadığım için kartın üstüne çıktı.
İthal, kasaplık pazarı Türkiye'de.
Çıktı. Tekrar takıyoruz. Gördüğünüz gibi yandı. Geldi kırmızı yana.
Macaristan'dan geliyor.
Bak, kırmızı L E D'e.
O da her zaman gelir de.
Ne alaka oğlum, yan ne? Artısını, artısına, eksisine, eksinesine diyecektik. Gördüğünüz gibi çok iyi yandı. Çok yakınlaştırdım ya. Evet, gördüğünüz gibi çok iyi yandı. Geldik diğer son kırmızı L E D'e. Onda artısını artı bacağına, voltaj düşürücüle, voltaj düşürücüle eksi kablosuna, eksi kablosuna ve L E D'imiz yandı. Biz buna polis şey çakarı yaparız belki. Belki bir gün videosunu atarım ama şimdi pek yapmayı düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. L E D'de bir çıksa tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.